Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wild Rift'te dereceli maçta Teemo oynuyoruz. Bu arada kontrol totemini unuttuk, dur şunu alalım. Ormanda oynuyoruz Teemo'yu. Farklı olduğunu ben de biliyorum. Dedim ne zamandır tek aşkım Teemo'yu oynamıyorum. Bir oynayalım ama bunu normal oynamayalım dedim. Geç mi kalacağım? Dur koşalım koşalım koşalım. Geç kalmayalım şuraya. Maviden başlamak istiyorum. Teemo orman nasıl olacak bilmiyorum. Deneyeceğiz. Ama e, burada çok güzel olacağını düşünüyorum. Niye? Onu da söyleyeyim. Niyesini de söyleyeyim. Çünkü bizim üçüncü yeteneğimiz bizi suikastçı gibi yapıyor. E, suikastçı gibi olduğumuz için çok rahat, kolay baskınlar atabiliriz. Ormanı birazcık yavaş döneceğiz oyunun başında. Bu arada normalde e, saldırı hızı ve A D, yani saldırı hızı ve saldırı gücü Teemo yapacaktım. Ama karşıya baktığımız zaman karşı saldırı hızına uygun değil. O yüzden full A P, yani full büyü, büyü gücü Teemo yapacağız, haberiniz olsun. Şunu basalım, oradan da saldırı hızımızı alırız. Mavimizi kestik, Gromp'umuzu alıyoruz. Ormanı yavaş döndüğümüzü biliyorum. Ee, siz bunu denemeyin çünkü niye? Ben içerik üreticisiyim arkadaşlar. Ben bunu deniyorum güzel farklı video çıksın diye, eğlenelim diye. Sizler bunu amana evde denemeyin. Bu arada umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. O mavisinden başlamıştır. Üstteki şeye gider büyük ihtimalle. Üstteki yampiriye gider. Yampirinin birini almam lazım. Yampirinin birini almam lazım. Bu arada can çalma ayakkabısını hızlı çıkacağız. Normalde A D kasacağımız için zaten can çalmamız olacaktı ama A P kasacağım için görüyorsunuz can konusunda biraz sıkıntı yaşıyoruz. Hatta biraz değil, bayağı sıkıntı yaşıyoruz can konusunda. Umarım aşağıda bir baskın yemeyiz. <laughs> Yampiri yengeci alırken diyecektim. Üsttekini almamış olması gerekiyor. Bunu almamış olması gerekiyor, evet. Çünkü o kadar hızlı dönemezdi. Tam redime de gitmedi. Şurayı alıyorum. Öl lan, lan öl. Tamam, kırmızı çarpı alacağım, base atacağım, aşağı öyle gideceğim. Redim nasıl olsa daha duruyor orada. Gidip şunun base'ini bozabilirdim de. Problem yok. Bakın ilk item ayakkabıyı hızlı çıkacağız dedik size. Ayakkabıyı alıyorum. Ayakkabının yanına da bir saldırı hızı alacağız. Go. Orman dönüyoruz abi, saldırı hızı önemli. Bir dahaki döndüğümde de can çalma ayakkabısını çıkıyorum. O zaman değmeyin keyfimize, helal lan. Bu arada like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Dediğim gibi böyle farklı şeyleri video içeriği için yapıyoruz arkadaşlar. Yoksa alıp Teemo'yu ben solo lane'de oynayıp yok ederim. Ama böyle enteresan ve eğlenceli oluyor bence. Bir şey söyleyeyim mi? Şu golemleri kesmem benim yıllarımı alır. Bunu bir beyitleyeceğim. Ha, bunu bana hazırlamış oldu. Zorlayacaksın mı lan Yasuo orayı?
Benim redim var, bu da kaçamaz. O da bana kalaydı. <laughs> O kill de bana kalsaydı. Neyse güzel. Yasuo'ya üçlü üç aldırdık, daha ne yapalım abi. Oğlum çok çalmaya çalıştım da çalamadım. Buraya itmene yardım edeyim mi? Tamam etmeyeyim. Çıktım, al. Hemen S S, hemen S S. Orada mis gibi toplayın. Sonra S S atın. Ayakkabıyı yine çıkamadık. Neyse gidelim bakalım. Nashor'u çıkacağız ilk item. Saldırı hızı orman dönmemize yardımcı olacak. Yasuo bundan sonrasını herhalde kendin halledersin kardeş. Biz bir de bir üste gidelim. Üstte de Yuumi Caitlyn var. Sıkıntı, şurayı alıp öyle gidelim. Bunu dimdirek alacağım. Kankam öyle F F M F F ne, ne gerek var ya? Uf, çocuk musun be kanka? İnsan gibi oyununu oyna ya. Şu, şu taraftan geleceğim. Görünmez görünmez. Abi girsenize. Aa, gerçekten körler. Yazık, yazık. Gerçekten yazık. Arkadan mis gibi pozisyona girmişim. Keseceğiz orada ama ısrarla girmediler. E, canları az falan değildi bu arada. Her türlü yeterdi o pozisyona. Şunları da bir keselim. Şey de orada ama. Diana da o taraflarda. Ne güzel. Zaten Malphite Yasuo kombosu biliyorsunuz. <laughs> Biri kaldırıyor, biri indiriyor. Şunları yiyelim. O zorlar mı sizi? Şunu da alıp bir base'leyeyim ben ya da base'lemeyeyim. Mid'i iteceğim bir tur. Okay, burayı bir tur itiyoruz. Tamam, sal beni. Şuradaki yemişleri yiyip aşağı gidebilirim. Canını toparlarız zaten. Nanay beni burada yakaladılar. İyi, kapatmadılar, güzel. Nashor bitti. Nashor bitti ama bir de neye para biriktiriyoruz? Hop, can çalma ayakkabısına para biriktiriyoruz burada. Red'i almayacağım. Red'i base'den sonra alacağız. Dur oğlum, ben de gelirim oraya.
Diana burada. Kesin siz onu. Helalsiniz çocuklar. Ama bir tane vur ölecek o. Bir tane vur lan, zehire ölür o. Güzel. Beyzi atalım. Yasuo'nun altı kill'inin beşinde benim katkım var. Gerçekten enteresan ama gerçek. Gidelim ikinci temiz Liandry. Sonra da Vadi Yaran'ı çıkacağız. Yönü aşağıya biraz fazla itti. Buraya gitmemiz gerekiyor. Red alıp oraya geliyorum. Bu arada totemim hala burada. Oyun başı bir tane totem attık. <laughs> Durmadan onu kullanıyoruz. Malphite nerede? Aa, Malphite ama kanka burayı kim tutacak canını yediğim? Tam diyecektim ki ulti atar. Ya, o ultiyi yeseydim o tarafa geçemeyecekti o ama. Ya Malphite sen bir eşeksin kanka ya. Malphite gerçekten eşek ya. Israrla gelmedi buraya. Ne kadar saçma kanka sen. Yasuo'yla pireler büyük ihtimalle. Eyvallah Yasuo'yu kastırdık zaten geri zekalı. Senin kulen gidiyor. Sen niye buraya gelmiyorsun? <laughs> Çok komikler ya. Vallahi çok komikler. Zaten yardım etmişsin. Kastırmışsın adamı. Daha bok mu var orada duruyorsun? Diana orada. Şey burada. Güzel. Burada yine korkup oynamayacak diye çok korktum Blitzcrank de. En azından oynadı yani. Şaşırtıcı. Güzel. Onu tutun ama. Heh. Üçüncü yeteneğimizi geliştiriyoruz. Orman dönmeye devam. on bir kill'in sekizinde katkımız var. Skorlar kalmadı. Skorlar kalsaydı çok daha hızlı kasılıp, e, daha da güçlü olabilirdik ama şans. Yapacak bir şey yok. Hemen burayı kesiyorum. Diğer telefon niye titriyor bir bakalım. Tamam, devam. Ne oluyor lan? Arda arda.
Satmayın lütfen. Bu niye durmadan titriyor? Sessiz almayı unutmuşum. Bildirim geliyor. Aa, bir kişi daha öldü bizden. Yapmayın lan. Aa. <laughs> Zehiri attım Malphite ya, ondan F F verin dedi. O yüzden sıkıntılı olacak bu maç. Onu demeseydi sıkıntısız bitirecektik. Şimdi sıkıntılı. Vadi Yaran. Vadi Yaran da çok pahalı ya. Geleceğim ona, saldır. O nasıl bir ulti lan? O redimi çalıyor. Gel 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 gel. Gel, redimi çalıyor. Nice. Olan benim redi oldu. <laughs> Vallahi olan benim redi oldu. Şurayı da alalım. Bu arada iyi iş çıkartıyoruz. Gittiğimiz her yerde bir kesin katkı sağlıyoruz takıma. Şu totemin yerini artık değiştireceğim ya. Vallahi bilerek attım. Yone buralarda olabilir. Takıma doğru çekmeye çalışıyorum da. Heh. Bu adam beni kesmeye yemin etmiş ya. Vallahi öyle oynuyor. Teemo'yu kesmeye yemin ettim dermiş gibi oynuyor ya. Red var mı? Yok. Bu da yok. E biz nereden kasılacağız? Bu arada tek lane'den hiçbir şey olmaz. Bizimkilerin kule açması gerekiyor. Herkes kile oynuyor. Mecbur lane yani kuleyi biz açacağız abi. Baksanıza sadece mid'i açmışız. Diğer koridorlar duruyor. Şunları keseyim. Mantara değmesinler. Canımızı da toparlarız zaten. Can çalma ayakkabısı cidden çok güzel bir detay ya. Hop. Arkadaşlar ne olur zorlamayın. Zorlamayın ki burada kule açalım. Yone bana döndü. Hepsi mi bana döndü lan? Şurada basalım base. Yone tek başına olsa keserim diyecektim ki gördünüz. Yone tek başına değil. Şunu aldık, bunu aldık. Go. Bir dahaki döndüğümüzde Vadi Yaran'ı da bitireceğiz. İyi durumdayız. Bakayım dokuz bin dört yüz. Bu arada Yasuo sekiz iki falan gidiyor ama farmda en fazla biz kasmışız. Karşıda da Caitlyn kasmış. Benim o Caitlyn'e yetişmem lazım. Ejder bir dakika var.
Caitlyn burada. Bunlar aşağı doğru oynayacaklar da.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
E, tamam, flash'ını aldık.
Rakip seriye bağladı.
Ama Caitlyn ölmeye devam ederlerse biz kaybedeceğiz.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi. Üst kule saldırı altında.
Nice.
Ezip geçiyor.
Buranın kulesini deneyeceğim ben.
Tehlike.
Hemen buranın kulesini bir deneyelim.
Çabucak.
Kaçar abi, ben kaçar. Base'leyelim. Hiçbir skor ısrarla bana kalmıyor ya. Vallahi bu ne ya? Şurada Kassadin'i kesecektik, o da kalmadı. Güzel. Şu an bayağı güçlendik. Vadi Yaran da bitti. Ver oradan bana Rabadon. Rabadon'dan sonra zaten hiçlik çıkacağım. Morello'ya gerek var mı? Var. Morello'ya gerek var aslında. Hiçlik yerine Morello çıkabilirim. Mavi mi dızlamış bu şerefsizler?
Ejder'e, ejder'e, ejder'e saldır.
Ejder de bunların görüşü.
Ejder'e saldır.
Aha. Dönecek buraya. Mantarı da patlattık. Nice. Helal. Yoksa aldım burayı. Bizimkiler ejdere dönmüyor. Ejder benim canımı çok azaltır. Problem yaşarız. Ah be Blitzcrank. Çek, çek sen çektikçe biz keseceğiz kanka. Onu zorlayacak. Yapma la.
Takımından biri katledildi.
Flash atacaktım da Diana'ya. Sen ne can basıyorsun ya.
Rakip aman vermiyor. İkide iki. Rakip katledildi.
Güzel. Şunu çalacağım. Buradan ejdere.
Ejder'e saldır.
Şunların görüşlerini bir kıralım da. Tamam, gir ejdere abi, gir. İyi. <laughs> İyi yani, güzel. Onu da kestik. Şurayı da dövelim. Yasuo ölürsün lan. Dur şunun agrosunu üstüme alayım da. dokuz yüz yirmi Diana yaşıyor, gelebilir.
Takımın ejderi katletti.
Nice o. Full orman dönmeye devam ki. Full orman. Bu arada biz nasıl iyi farmladık ben onu da bilmiyorum da. Farm on bir bin dokuz yüz.
Şurayı da alalım. Bütün ormanımı döneceğim. Oyunun başında zorlandık tabii ki orman dönmekte. Uzaktan vurduğumuz için ve yavaş yavaş kestiğimiz için. Ama şu an toparladık. Çok rahat kesiyorum hatta. Caitlyn'i birebir de döver miyim? İşte kule sıkıntımız var biliyor musunuz? Şu an bas ona. Nasıl ya? Benim onu yememem lazımdı. Birinci yeteneğini de atamadım. Kesti güzel. O ultiyi nasıl yedik ya abi? Ultinin range'inden çıktım ben flash'la. Biliyordum zaten ulti atacağını. Ulti atmasını bekledim. Neyse olur. Olur arada. Şöyle yapsam. Sat desem böyle böyle yapsam. Ayakkabıyı biz neye tamamlayacağız ki? Zhonya'ya değil mi? O bizimkiler dördünü kesmişler. Helal lan size. Ejder'e gidebiliriz. on iki bin yedi yüz. Farmım çok iyi. Farmım çok iyi. on üç asist oynuyoruz. O biraz moralimi bozdu lan. Hiçbir şey çalamadık bu oyun. Normalde biliyorsunuz. Dız. Hemen dız abi. Hemen dızlarız da. Bu oyun biraz dızlayamadık. Onlar bizden dızladı. Geliyorum abi. Diana doğdu. Aman dikkat edin. Anam hıçkırık tuttu lan. Tamam bunu aldık. Çarp bile atmayacağım. Güzel, helal size. Bir ormanımıza dönelim. Bu arada Red'i mesela A D C'ye salamıyorum. Niye biliyor musunuz? Teemo Red'i ile birlikte çok güçlü oluyor. Hem zehirin yakması hem Red'in yakması tatlı oluyor. O yüzden A D C'ye salamıyoruz Red'i. Onu da söyleyeyim. Sonra demeyin niye salmadın. Güzel. Şu golemlerimizi de kesiyoruz. Çarpım atmayacağım. Uf, artık benim düz vuruşlar var ya. Mükemmel hasar veriyor. Pusup. Mesela Yuumi olmasaydı ben her seferinde karşı A D C'yi çıkartabilirdim biliyor musunuz? Şu an Yuumi olduğu için çıkartamıyorum. O kaçacak gibi de. Daha da kaçıyor lan aşağı doğru. Bizim baronun süresi boşa gidiyor değil de. Kanka seninle kesilmemiş bir hesabımız var. Seni onun için kovaladım. Yoksa baron varken gelip boş yere seni kovalamam da ben. O hesabı kestik. Şu maviyi de alalım.
Rabadon bitti. Base'lesem iyi olur da üzerimizde baron var. Zaten iki saat şeyi kovaladık. Boş yere gitmesin o baron. Arkadan bir bak, suikastçıyım abi. Suikastçı bak, görüyorsunuz değil mi?
Katledildi.
Oo, iyi hasar veriyorum lan.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Benim Kassadin'den nasıl asistim yok? Allah Allah. Hadi kila veriyoruz. Asisti de vermeye başladık.
Biri katledildi. Buraya kadar.
Bitti G G. Bok gibi ya. Vallahi bok gibi. Adam Zhonya bastı. Mantar bıraktık. Şey yaptık. Bir türlü kesemedik. M V P de biz değiliz tabii ki. S almışız, daha ne olsun. on beş K'da farm var. Tertemiz. Tertemiz. Rabadon bitmişti. Siz beni dört item olarak düşünün. Sadece son itemi çıkamadık. M V P bu arada şeymiş. Malphite'miş. yüzde yirmi yedi. Takımın en fazla hasarını da ben vermişim. E daha ne be kardeşim? E daha ne be kardeşim? En fazla hasarı vermişiz. S aldık. Bu üç üç yirmi. Ben bir az ölmüşüm. iki kilim daha fazla. Onun yedi asisti daha fazla. Benim hasarım daha fazla. Kastığım gold daha fazla. Aslında biz M V P olabilirmişiz, biliyor musunuz? Sonda bir kill alsak büyük ihtimal ben M V P'ymişim. Çünkü gold'um fazla, kill fazla, asist düşük, ölüm az. Verdiğim hasar da daha fazla olduğu için ben olabilirmişim. Neyse, sıkıntı yok. Takım oyunu önemli olan kazanmak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala abone değilseniz abone olarak büyük destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bay bay.